Gözleri fal taşı gibi. Rüyamda gördüm diyor.
Çocuk mu rüyasında görmüş?
Evet.
Anlatsın bakalım rüyayı.
Büyük bir ordu geliyor. Ülkeyi istila ediyorlarmış.
Hangi ülkedesin?
Roma'dayım ben.
Roma'dasın. Sen orada nasılsın? Bir de kendine bak bakalım. Roma'da.
Beyaz bir elbisem var. Biraz yaşlıyım.
Kadın mısın erkek mi?
Kadınım.
Hmm. Kaç yaşındasın?
65 varım.
Adını biliyor musun?
Adını biliyor musun? Çocuk bana Kirliyan dedi.
Kirliyan.
Kirilian.
Hmm.
Kirilian.
Tamam. Çocuk senin bir şeyin oluyor muymuş? Bir sorar mısın?
Yetim o.
Çocuk mu yetim?
Evet. O üstündeki okul kıyafeti. Uyuyor, yemeğini yedi. O günlerdir yemek yememiş.
Onun yanında olman nasıl hissettiriyor?
Bir ara pişman olmuştum ama iyi ki almışım diyorum şimdi. Çok masum uyuyor.
Yanına aldığın için mutlusun yani.
Hı hı. Kendimi mutlu hissediyorum.
Seni mutsuz eden bir duygu ya da bir his var mı? Bedeninde ya da düşüncelerinde gemide giderken.
Giderken yok, şu anda rahatladım ama gemiden atıldığımız zaman ben bir sürü duygu geçti.
Ne gibi duygular mesela?
Takdir edilmedim. Boşa çaba sarf etmişim. Dışlandım. Keşke yapmasaydım.